Evet arkadaşlar, bu videoyu yani çok çok arkadaşlar, yani çok uzun bir video olmayacak. Uzun bir video bile olmayacak. Bir dakika bile olmaz belki veya bir dakika olur. Arkadaşlar, bu adamları size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şu Chester hiç sıkıntı değil de. Bu Chester normal bir şey abi, eşe gelelim.
准备大闹一场。
Wukong Miko'muz ilk önce bizi karşılıyor arkadaşlar. Spike'ın önemli olan o değildi. Baksanıza arkadaşlar, bakın. Şuna bakın. Arkadaşlar, bir de biz bunları yendik yani. Kırmızı Kral Frank var bak. Kırmızı Kral Frank var arkadaşlar.
Bakalım daha ötekini de yapsınlar, ondan sonra anlayacağız ne olduğunu.
Kırmızı Kral Frank var. Bu birinci detay arkadaşlar. Spike'ın o yanlış oldu. Neyse. Arkadaşlar, ondan sonra işte yani böyle işte yani arkadaşlar böyle. Arkadaşlar, işte adamın her şeyi 1000 kupası falan anladım. Anlıyorum ya aslında, hiç anlamıyorum da arkadaşlar, Maple'ı 1000 kupa, Oli'si bile 1000 kupa arkadaşlar. Oli yani arkadaşlar. Evet, bak. Bak bak abi ya, şuna bak ya. Arkadaşlar, Maple'da Oli. Maple'da Oli ise 1000 kupa arkadaşlar.
Oli kaç lira biliyor musun
<laughs> Bir bakalım ya Oli'ye. Oli'ye bakalım yani bir yani biz de yani işte Nerd abi, bir de ya hadi düşün yani biz bunları yendik. Arkadaşlar, bu video sadece bunları gösterecektik. Hadi görüşürüz. Goodbye.